Ezdim bak artık ezmezsin lan demiş. Bir şey atmış, link atmış. Oo, motherfucker ne attın lan motherfucker?
Günlerdir kardeşimi dövüyorum. Bugün ona bir sürpriz yapıp dövüşmeyi öğreteceğim. Ne yapıyorsun lan?
İyidir abi, sen ne yapıyorsun?
Kalk, sana bir sürprizim var. Yakala şunları.
Ne abi?
Sana bugün dövüşmeyi öğreteceğim.
Cidden mi abi?
Giy eldivenlerini, hadi bak. Günlerdir düşünüyorum üstüne. Bu çocuğu hep dövüyorum. Ne yapsak diye. Artık sana bir şeyler öğretmenin vakti geldi bence.
Tamamdır abi, teşekkürler.
Belki sen bile bugün burada öğrendiklerinden sonra gerçek bir dövüşçü olabilirsin.
Hadi bakalım abi.
Hadi bakalım. Gidin eldivenlere.
Hemen giyiyorum abi.
Hah. Hazır mısın?
Tamamdır.
İlk altın kural gard almak.
Hazırım abi.
Gard rakipten gelen atakları önlemene sağlar.
Evet.
O yüzden bu kadar uzakta değil, yakında tutacaksın, tamam mı?
Tamamdır abi.
Gelenleri böyle önlüyor.
Evet. Tamamdır.
Öğrendin mi gardı?
Anladım abi.
Şimdi sana ilk yumruk çeşidini öğretiyorum. Direkt. Dümdüz böyle. Direkt.
Şöyle. Ha, dimdirek vuruyoruz yani.
Dimdirek vuruyorsun. Aynen öyle.
Evet.
Ha, şimdi bir tane antrenman vuruşu yapalım.
Tamamdır.
Elimin şurasına vur bakayım bir tane. Oh oğlum, ben sana bana mı vur dedim, elime vur dedim oğlum.
Pardon abi, kafam karıştı abi. Öyle durunca öyle bilmiyorum.
Bu elimi gösteriyorsam tersiyle vuracaksın, tamam mı?
Tamam abi. Tamam abi.
Elime vuracaksın. Ha, vur. Bir de buraya, bir şuraya, bir tane daha vur. Tamam, öğrendin mi bunu da?
Öğrendim abi.
Şimdi ikinci bir yumruk çeşidi. Sen bunu çok yakından biliyorsun. Kroşe. Hatırladın mı?
Hayır abi.
Şimdi hatırladın mı?
He kroşe.
Kroşe.
Kroşe. He şöyle.
Ha, hep sana vurdum kroşe.
He. Evet abi, tamam.
Hadi bakayım vur. Bir tane de buraya, bir tane de şuraya. Aferin, hızlı öğreniyorsun. Şimdi başka önemli bir savunmaya geldik.
Kurguya puanım 10 üzerinden 1 falan.
Bu da yumruklardan kaçmak.
1.
Normalde ne olur? Atak gelir, hop bir anda yersin atağı, değil mi?
Benim 2 değil, benim 1. Kaç TL'lik bağış ona göre gülelim bakayım.
Artık yemeyeceksin,
Bu 5 TL'lik bağış beyler. As tas tas yazın geçin. Çok seri. As tas tas yaz geç.
tamam mı? Biri sana vururken eğileceksin, tamam mı?
As tas tas. Çok seri. As tas tas. Ben de
He tamamdır abi.
Şimdi sana vuruyorum, eğil, tamam mı?
yazayım hatta.
Tamamdır abi.
Sonda D var.
Abi eğildim, niye vuruyorsun abi?
Oğlum öyle eğilmeyeceksin. Dizlerden iyice eğileceksin, anladın mı?
Ha, iyice mi aşağı ineyim abi?
Evet, iyice aşağı ineceksin.
Tamam abi.
Hazır mısın? Vuruyorum şimdi.
Hazırım abi.
Ha, geldi, eğil. Aferin, bir tane daha vuruyorum. Eğil. Ha, bir tane de sen bana vur. Hop, eğildin. Ha.
Tamamdır abi.
Şimdi bunun üstüne bir de saldırı koyacağız. Yumruktan karşındaki rakibi olacak.
Sonda dövüşme var mı?
Gel. Bu kadar mı? Gel. Gel. Evet, güzel. Hadi bakalım, olacak. Öğreneceksin. Evet, bu kadar mısın? Gel hadi. Hadi. Hadi gel. Gel gel. Bu kadar mısın ha? Gel hadi. Bu kadar
Yumruğu böyle atıyor amına koyayım. Böyle gezdiriyor bütün dünyada geziyor. Karşıdaki çocuk bütün dünya üzerinde ay misali böyle gezdiriyor. Sonra atıyor amına koyayım yumruğu. Daha kötü yumruk atılmaz. Yumruk dediğim böyle şak bir koyacaksın çüküne beyler.
mısın? Ne oldu? Dövüşelim diyordun hani.
Dövmeyecektin abi.
Dövmüyorum oğlum, öğretiyorum. Öğrenmek böyle acı verir işte, anladın mı?
Tamam abi.
Bak şimdi geliyor, eğil.
Video şaka amaçlıymış beyler ya.
Aynı yere vurma uyuştu.
Oho.
Harbi mi?
He la.
Acı.
Video şaka amaçlıymış beyler ya. Oho. Niye gülmedik abi? Dolandırıldık abi. Video şaka amaçlıymış amına koyayım ya. Furkan şu